NOOOOO Yangın ihbar geldiğinde genelde kad köyde kadınlar daha çok çoğunlukta olduğu, erkekler çalıştığı için biz duyuyoruz kadın olarak, e koşturuyoruz, elimizden geleni yangını söndürmeye uğraşıyoruz. Yani biz zaten müdahale ettikten sonra itfaiyemiz yetişiyor, şehre uzak olduğu için biraz burası süresi olduğu için, onlar gelene kadar ilk müdahaleyi biz yapıyoruz yani. Yangın işi beklemez, yangın çıktığı anda işlerimizi bırakıp koşturuyoruz. Kim duyarsa o koşturuyor yani. Ekipmanlarınızı da yolda giyin. Tabii ki. Onlar zaten evimizin bir köşesinde duruyor. E koştururken hemen alıp yolda giyinerek koşuyoruz. Elimizden geleni yapmaya uğraşıyoruz. Kadın kadın kıyafetleri sonuçta şalvar. Kö, köylüyüz biz. Şalvardan utanacak halimiz yok. Yani köyde ne kıyafet giyiyorsak onu onunla birlikte gidiyoruz. Son, sonuçta düğüne gitmiyoruz, bayrama gitmiyoruz. Yangın söndürmeye gidiyoruz biz. Üstümüzde ne kıyafet varsa onunla şalvarlıyız sonuçta. Utanacak bir şeyimiz yok yani. Ne kadar süredir e, gönüllü itfaiyecilere eğitim ediyorsunuz? Evet, 1999 depreminden sonra biz gönüllü itfaiyeci kavramını Kocaeli'nde yerleştirmeye çalıştık. 2000 yıllardan sonra artık Kocaeli'nde gönüllü itfaiyeci kavramını oluşturduk ve eğitimlerimizi vermeye başladık. Tabii gönüllü kavramı olduğu zaman farklı meslek gruplarından bireyler bize katılımda bulunuyorlar. Bunun içerisinde öğretmenler, mühendisler, doktorlar ve öğrenciler var. Şu anda biliyorsunuz Şalvarlı Kadınlar projemizle birlikte artık köyde köy halkı kımızda buna katıldı. Köydeki vatandaşlarımızla birlikte bu eğitimleri vermeye ve onları bu durumun içerisine katmaya çalışıyoruz. Çünkü şehir itfaiyesine uzak noktalarda köy halkımızın bu binince ulaşıp hızlı ve seri bir şekilde yangınlara müdahale etmesi gerekiyor. Tabii ki biz profesyonel itfaiyeciler olay yerine gelene kadar köydeki vatandaşlarımız olaya müdahale etmiş ve yangını kontrol altına almış olacak. Böylelikle can ve mal kayıplarını da en aza indirmiş olacağız. Hocam ne kadar gönüllü itfaiyeci var kent genelinde? Evet Kocaeli il genelinde 1850 tane gönüllü itfaiyecimiz var. 8 müfrezemiz var gönüllü itfaiyeciler için kurulmuş ve 260 tane gönüllü kadın bayan itfaiyecilerimiz var. Biliyorsunuz Türkiye Anadolu denilen bir kavramla tanınır ve biz Anadolu olduğumuz için kadın olarak Türkiye'nin her yerinde her meslek dalında var olmaya çalışıyoruz.